This girl's a wonder. She loves me, yeah, she needs to know I love her. I wonder if we'll make it through this summer. Just wanna touch like back when we were younger. Yeah. Why don't you love me, love me?
Yeniden merhaba arkadaşlar. yirmi iki Aralık Salı bültenimize hoş geldiniz. Hafta içi olmasına rağmen liglerde mesai olduğundan dolayı yine birçok maçımız var. Ama kolay bir bülten değil. Baştan bunu söyleyeyim. Birbirinden zor ve çekişmeli maçlar var. Ama sizler için yine en ideal tercihleri oluşturmaya çalıştık. Evet, en son bülten pazar gününe neler yaptığımıza bakacak olursak sizler için on tane kupon tavsiyesi yapıp bir tane geldiğinde başarılıyız demiyoruz arkadaşlar. Nokta atışı yaptık. Kupon tavsiyemiz Beşiktaş'ın galibiyeti ve Lille Paris maçında bir sıfır çifte şansımızla iki yirmi gibi orandan tam isabet kazanmış oldu. Zaten cumartesiden çıkardığımız maçlar doğrultusunda katıl grubunda yaptığımız kupon tavsiyemize tam isabet gelmişti. Yani iki günlük serinin ardından umarım üçüncü günde buna devam edebiliriz diyelim. Tabii ki de şans bizden taraf olursa biraz da arkadaşlar güzel sonuçlar elde ediyoruz. Bakın size e, bunun yanında dört tane maç tavsiyesi yapmıştım. üç isabetli geldi pazar günü ama gelmeyen maçımız Wolfsburg-Stuttgart maçında belki de diğer üç maçtan en fazla gol olması gereken maçtı. İzleyenler özellikle beni daha iyi anlar. Boş kaleye kaçanlar, işte kaleciyle karşı karşıya kaçanlar, direkler falan derken maç alt bitti. Ama tavsiyemde özellikle size ilk, yani hani ben çünkü inandım ve güvendim Lille'in yenilmezliğine, onları daha ideal gördüğümden dolayı en ideal iki maçımız başarılı olmuş oldu bu şekilde. Her zaman diyorum illaki bu bir şans oyunu değildir ama şans faktörü vardır. Bunu unutmadan mantıklı bir şekilde yolumuza devam ediyoruz diyerekten şöyle vakit kaybetmeyelim ve maçlarımıza bakalım. Evet, öncelikle üç ideal maçımız, üç ideal oranımızı sizlere tavsiye edeceğim arkadaşlar. Tabii oran riskine göre de kupon tavsiyesi yapacağım. Bunların hepsini de dikkatli bir şekilde dinlemenizi tekrardan söylüyorum ama şöyle video başında yine beğenilerimizi eksik etmeyelim. Beğenilerimiz yükseldiği sürece sizler için çalışmaya, zamanımızı harcamaya gayret edeceğiz elimizden geldiği kadar arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Bunun yanında ilerleyen dönemde bir çalışma yapmayı da düşünüyorum. Çünkü çok fazla isteyen arkadaş vardı bunu. Ee, yani hani bir WhatsApp grubu vesaire kuralım mı diye arkadaşlar. Tabii bu kesinlikle paralı o falan olmayacak. Ekstra hiçbir şey olmayacak. Ama daha samimi olduğumuz artık, çünkü kanalımızın e, müdavimleri var. Çok fazla onları görüyoruz her platformda. İyi günümüzde kötü günümüzde bizlere yorum atan, destek veren birçok arkadaşımız var. Mesela katıl grubunda baştan itibaren altı aydır üye olan birçok kişi var. E, Bunlardan özellikle seçeceğimiz otuz beş kırk kişilik bir grubumuz olacak. Yine katıl grubunda olması bile her zaman yorumlarıyla destek veren arkadaşlardan da e, bir grup oluşturmayı düşünüyorum arkadaşlar. Onun çalışmasını yapacağım. Buradan söyleyeyim. E, Bu sebeple bakacağız artık. Onun da e, ilerleyen zamanda haberini veririm o arkadaşlara, bildiririm diyerekten şöyle maçlarımızın analiz ve yorumlarına geçelim.
Evet, öncelikle saat yirmi iki kırk beşte Juventus-Fiorentina maçını yorumlayacağız. Ya ben bu sene Fiorentina maçlarından hiçbir zevk almıyorum. Birçok maçını izledim, birçok kez takip ettik. Ee, çok fazla tercih etmem. Kuponlarımda almam Fiorentina maçlarını. Ee, çünkü yani çok dengesiz bir takımdır. Nerede eski Fiorentina fırtına gibi estiği dönemleri iyi biliyoruz ki İtalya Ligi'nin en köklü, e, geçmişi tarihi sağlam kulüplerinden biridir. Ama bu seneki performansı hiç umut vaat etmiyor ki benim de e, oyun mantalitesini sevmediğim bir e, teknik direktör var Prandelli başlarında. Artık onlarla ne kadar ilerlerler bilmiyorum. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Ben Juventus galibiyetini e, yani açıkçası Juventus'un galip gelebileceğini zaten sizler gibi düşünüyorum. iki buçuk üst bir kırk beş bazen Fiorentina maçları kitleyebiliyor ama Juventus'un tek başına böyle üç gol falan atması da hiç sürpriz olmaz. Yani son izlediğimiz ve hiçbir şey yapmayan Fiorentina karşısında e, tabii ki de galibiyeti Juventus'un değerlidir. bir yirmi ikiden denemek isteyenler varsa değerlendirebilir. Ama dediğim gibi iki buçuk alt ve iki buçuk üste girmek yerine arkadaşlar şöyle bir tercih sunacağım. Bunu da niye sunuyorum? Aslında ben bu tarz e, tercihleri çok sevmememe rağmen Juventus'un handikaplı bir şekilde bu maçı alabileceğini düşünmüyor değilim yani. Ben de böyle e, sanki iki sıfırlarda böyle bir maç geçebilir gibi, iki sıfır, üç sıfır, belki üç bir falan öyle maç olabilir gibi geliyor. Ve bu yüzden bir buçuk üstünde Juventus galibiyeti biraz daha oranımızı e, ideal seviyeye çekmek açısından denenebilir diye düşünüyorum. bir kırk gibi şu anda oranımız var bir buçuk üstünde Juventus galibiyetinin. Bence bugünün yani salı günden alabilecek mantıklı tercihlerden bir tanesidir. Aklına mantığına yatanlar varsa bunu değerlendirebilirler. Bu şekilde bir yorum olacak ama tekrar söylüyorum. Sen daha idealine gitmek istiyorsan, riski en az indirmek istiyorsan direkt Juventus galibiyetiyle de maça girebilirsin. Evet, şimdi bir diğer maçımız arkadaşlar Galatasaray Göztepe maçını yorumlayacağız tabii ki. Yani şöyle bakıyorum bu maçı bir otuz beş Galatasaray'a vermiş. Ee, tabii Galatasaray'ın yenmesi gerekiyor. Yenebilecek güçtedir de Göztepe'ye ama son izlediğimiz Galatasaray'ı da çok fazla iyi görmedik. Özellikle hücum yollarında e, gol pozisyonuna girmeye zorlanan bir Galatasaray vardı. Hani e, Fatih Terim böyle rotasyonlu kadrosunu ideal kadro haline çevirmişti. Onlarla devam etti ama e, sanki böyle Belhanda'nın ilk on birde başlaması gerekiyor gibi, belki Arda falan da denenebilir. Biraz hücum opsiyonları e, eksik kalmış gibi gördük Galatasaray ama tabii Göztepe karşısında bir otuz beş oran vermiş arkadaşlar. E, bir kırk ve üzerinde olsaydı Galatasaray galibiyetini sizlere önerebilirdim. Bu yüzden bu oranı başka yerden aramaya çalıştım. Başka bir şekilde bulmaya çalıştım. Çünkü Galatasaray'ın defansına çok güvenemiyorum, güvenemiyorum ve Marcao'nun da bu maçta cezalı durumda olduğunu da söylemek gerekirse sanki maç genelinde Galatasaray'ın gol yemesi falan da sürpriz olmayacağından dolayı e, yani iki buçuk üst idealdir. Bakın denemek isteyenler varsa iki buçuk üstü alabilirler diye düşünüyorum. Ama Galatasaray galibiyeti yerine de biraz daha bir tık daha düşük olsa da oranı ilk yarıdan bir golde bir yirmi beşten denenebilir bir tercih olarak duruyor arkadaşlar. Tekrar söyleyelim, iki buçuk üste girebilirsiniz ama e, risk azaltmak istiyorsanız daha ideal ilk yarı sıfır buçuk üsttür.
Galatasaray galibiyeti yerine de ilk yarı sıfır buçuk üst denenebilir diyorum. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ama e, bu şu anlama gelmesin. Ben Galatasaray yenemez, Galatasaray alamaz falan demiyorum. İnanıyor ve güveniyorsanız Galatasaray galibiyetine girebilirsiniz. Elimden geldiği kadar ben bültenlerimde arkadaşlar riski en aza indirmeye çalışıyorum. Ama bir sıfır beşin de garanti olmadığını biliyoruz. Bu mantıkla oynuyoruz. O yüzden ilk yarı sıfır buçuk üst kim atarsa atsın diyelim, bir yirmi beşten denenebilir bir tercih olarak duruyor benim açımdan. Siz istiyorsanız iki buçuk üstte ya da Galatasaray galibiyetine girebilirsiniz. Bunlar da diğer e, bu maç için olası muhtemel senaryolardır diyelim ve sonraki maçımıza bakalım. Evet, bir sonraki maçımızda Hatay-Trabzon maçını yorumlayacağız arkadaşlar. Tabii e, Abdullah Avcı geldikten sonra Trabzon'da görebildiğimiz en önemli şey artık defansının daha sağlam olması ki Abdullah Avcı o mantalitede bir teknik direktördür. Atmaktan çok yememeye çalışan bir teknik direktördür ve maç içerisinde bulabileceği bir ya da iki golle de maçı çözmeye çalışan bir teknik direktördür. Öncelikle Trabzon'a gol yememeyi öğretmeye çalıştı dört beş haftadır ki başarılı olduğunu da söyleyebiliriz. Yani Trabzon ilk haftalara göre kesinlikle çok göze hoş gelmeyen futbol oynasa da e, yenilmemeyi öğrendi diyebiliriz. Ama rakip tabii bu sefer Hatay ve deplasman olacak. Ne kadar seyircisiz oynansa da e, ev sahibi ekibin e, bu seneki performansını biliyoruz. Yani hani e, puan alamadığı, berabere kaldığı, yendiği tüm maçlarda Hatayspor'un özellikle hücum organizasyonlarını iyi bir şekilde gördük arkadaşlar. Bolca pozisyona giren ve girdiği kadar da değerlendiremeyen bir ekip. Daha önce de söylemiştim bunu sizlere. Özellikle takip edenler varsa, maçlarını doksan dakika izleyenler varsa beni daha iyi anlayabilirler diye düşünüyorum. Yani bu, e, gol pozisyonuna girmeyi becerebilen ama girdiği kadar da atamayan bir ekip. Ama buna rağmen zaten ligdeki topladığı puanları da biliyoruz. En son yine Göztepe deplasmanında galip gelmişlerdi. Tabi buradan ne yapabiliriz, nasıl oranlar bulabiliriz diye çok düşündüm arkadaşlar. Maç kesinlikle kolay değil ama şöyle bir tercihim olacak yine. Ee, bir sıfır çifte şans diyorum. Güzel bir oranımız var. bir otuz sekiz bence denenmeye değer, ideal bir oran. Ee, ihtimaller açısından böyle e, ya beraberlik olabilir, çıkabilir gibi geliyor bana. Beraberlik belki iki takımı da üzmez gibi geliyor. Ee, sıfır iki çifte şansına bir yirmi beş vermiş. bir sıfır çifte şansına bir otuz sekiz vermiş. Bu yüzden ben bir sıfır çifte şansı daha yüksek orandan almak istedim. üç ihtimalli görüyorum ama ihtimallerden sanki Hatay'a daha yakın bir maç gibi duruyor. duruyor. Hissiyatlarım o yönde. Tabi siz e, risk atmak istemiyorsanız denemeyebilirsiniz ama ben bir otuz sekizden bir sıfır çifte şansı denenmeye değer bir oran olarak görüyorum bu maçta. Yani bu belki biz beraberlik denemesi de böyle üç lira beş lira oynayacak arkadaşlar için olabilir diye düşünüyorum. Ama bir sıfır çifte şans da bu maçın benim açımdan ideal oranıdır diye düşünüyorum. Böyle bir tercihim olacak. Bu üç maçı yorumladık. Bu üç maçtan nasıl oranlar çıkabiliriz diye arkadaşlar şöyle bakarsak çıkarabiliriz diye bakarsak. Şimdi Juventus Fiorentina maçına bir buçuk üstünde Juventus galibiyeti dediğimizde ve Galatasaray Göztepe maçının ilk yarısından bir gol beklediğimizde böyle bir kupon denemesi yaptığımızda hemen şöyle ben de oranlarıma bakayım burada.
Yani bir yetmiş beş bir seksen bandında oranımız yapıyor. E, yurt dışından izleyen arkadaşlar için rahatlıkla ikiye varır. E, diliyorsanız bu şekilde bir kupon denemesi yapabilirsiniz. Ama benim için yeterli değildir. Biraz daha yükseltilmiş oranlarla oynamak istiyorum diyorsanız da arkadaşlar yine Hatay Trabzon maçının bir sıfır çifte şans olarak da denediğinizde size zaten iki elliye yakın iki elli civarında bir oran elde edeceksiniz. Yine günün olabilir muhtemel tercihlerindendir diye düşünüyorum. Aklına mantığına yatanlar varsa böyle bir kupon denemesi de yapabilirler. Evet, şimdi biraz daha yükseltilmiş oranlarla e, deneyeceğiz. Denemeler yapacağız. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Onlar da şu şekilde olacak. Fortuna Sittard Waalwijk maçını en son aslında Fortuna Sittard maçının iki buçuk üstü olabileceğini sizlere önermiştim Utrecht karşısında, hatırlıyorsanız arkadaşlar. Ee, bakın ben izlediğim maçlar doğrultusunda gitmeyi her zaman uygun görüyorum ve maçta kaçanları görseniz ilk yarıdan maçın böyle iki iki, iki bir, üç, üç iki falan bitmesi çok muhtemeldi. İki takımın da e, aklı alır değildi kaçan gollerin. Yani müthiş goller kaçırdılar ve ikinci yarıda gelen iki gole bir bir sonuçlanmıştı. Ama Sittard'ın bir yükselen performansını görüyoruz arkadaşlar açıkçası. Yani ben Fortuna Sittard'ın o ilk haftalardaki teknik direktör değişikliğinin e, yaradığını düşünüyorum takıma. Ki bilmeyenler varsa Acun Ilıcalı'nın takımı. Büyük ortağı Acun Ilıcalı bu takımın. E, yani daha iyi bir üç haftadır özellikle Fortuna Sittard izliyoruz. Yakın takibimizi aldık bu takımda zaten. O sebeple oran riskini de göz önünde bulundurduğumuzda belki maç sonu bir denemesi bir seksenden olabilir diye düşünüyorum. İdealci arkadaşlar için, kuponlarında oran yükseltmek isteyenler için bir sıfır çifte şans girilebilir. bir yirmi gibi oran var. Ama ben burada yüksek oran denemelerimde bu maça bir seksenden bir alabilirsiniz diye düşünüyorum. Yine aklına mantığına yatan arkadaşlarımız bu maçı bu şekilde değerlendirebilirler. Real Sociedad Atletico Madrid saat yirmi bir kırk beşte İspanya Ligi'nden zor bir maç olacak. Bu sezon iki formda ekip diyebiliriz. Ligde zaten bulundukları konum itibariyle de bunu görebiliyoruz. Tabii ki de arkadaşlar şöyle bir durum var. Ee, yani hani Atletico Madrid'in biliyorsunuz oyun mantalitesi genelde attığı golün üzerine yatan bir takımdır ve istediğini o şekilde alan, yani şöyle aslında istediğin alanda demeyelim de bir sıfıra yatar, maçta bir bir biter ya iki sıfır biter. Öyle bir takım genel itibariyle oyun mantalitesi bu yüzde yetmiş seksen maçları bu şekilde sonuçlandırır. Tabi Real Sociedad'da topa hakim olan, topu çevirmeyi iyi bilen takımlardan bir tanesi ama onlar da e, girdikleri gol pozisyonları kadar maçlarda gol atamayan ekip. Özellikle son iki haftada mağlup oldular zaten. Bir tanesi Barcelona'ydı, bir diğeri de Levante deplasmanıydı. Yani aslına bakarsanız da beş haftadır bir e, galibiyet hasretlikleri var. Ama oynadıkları maçlarda kolay maçlar değildi açıkçası. Yani zor bir maç geçebileceğini düşünüyoruz. Yani kesinlikle zor maç olacaktır ama şöyle bir öngörüm olacak. Yani hani e, dünya üzerinde hangi maçın beraberliğini oynarsanız oynayın kolay bir tercih değildir. O yüzden beraberlik tercihleri her zaman e, yüksek orandır arkadaşlar. Yüksek tercihlerdir. Ama ben bu maçta denenmeye değer olarak görüyorum. Zaten şöyle sistem kuponu gibi yapacağız. Bunu da yine sistem iki üç olarak deneyeceğiz. iki doksandan maçın berabere bitme ihtimalini alabilirsiniz diye düşünüyorum.
E, tabi burada da yine risk azaltmak isteyen arkadaşlar belki bir sıfır çifte şans olarak da girebilirler. Belki de sıfır iki çifte şans olarak girebilirsiniz. Yani ben üç ihtimal görüyorum ama beraberlik ihtimalinin bu üç ihtimalden daha ön planda ve oran riskine göre de sistem kuponlarında denenebilir bir tercih olarak gördüğümden dolayı sizlere beraberliği önereceğim. Yani iki takım da üzmez gibi. Ben öyle düşünüyorum. Atletico Madrid deplasmanında alacağı bir puanla Sociedad Atletico Madrid karşısında yenilmeme ihtimali, beraberlik ihtimalini verirsen sanki maça çıkmazlar gibi de geliyor maç öncesinden ama tabii yine zor ve çekişmeli bir maç olacaktır zaten. O yüzden e, aklına mantığına yatanlar bunu da bu şekilde değerlendirebilir diyelim. Evet, bir diğer maçımız Arsenal Manchester City. Aslında kupa maçlarına çok fazla bulaşmazdım. Ee, ama bu bültende şöyle maçlara baktığımda alınabilecek tercihlerden bir tanesi de bunu gördüm. Bunu da şöyle yapacağız yine sistem kuponu olduğundan dolayı arkadaşlar. Arsenal'ın zaten Everton'la demiştim hatırlıyorsanız size. Ee, Everton Arsenal maçına maç sonu biri tercih edebilirsiniz diye iki kırk gibi oran verdi cumartesi tercihlerimizde. Yine bir sıfır çifte şans ideal oranıyla bize kazandırmıştı bir otuz beş gibi. Ama Arsenal konusunda söylediklerimiz hemen hemen birebir uyuşmuştu arkadaşlar. Çünkü Arsenal'ın performansını, Arteta'nın takımını ben yani oynadığı futbol hiçbir şey vaat etmiyor neredeyse. Darmadağınık bir futbol sergiliyorlar. Bakmayın Everton karşısında ikinci yarını izleyenler varsa maçı hani on on beş dakika etkili gibi gözükseler de çok net pozisyonlara giremediler maç genelinde. Ee, yine tabii e, kupa maçı, lig maçı olsa direkt City böyle e, ideal tercihlerimizden tabii City falan önerecektim size ama kupa maçı olmasından dolayı belki biraz daha böyle kısır skorlarda bitebilir ya da işte e, takımlar sıfır sıfıra bir sıfıra maç genelinde oynayabilirler ama arkadaşlar ben burada Manchester City'nin Arsenal'ı yenebileceğini düşünüyorum. bir elli gibi de oran vermiş. Bakın ideali budur. E, almak isteyenler, denemek isteyenler güzel bir orandır. Kuponlarına tabii ki de alabilirler ama yine burada handikaplı City olarak girmeyi düşünüyorum. iki on beş gibi oran var. Güzel bir orandır arkadaşlar. Denenmeye değer bir orandır. Onu da bu şekilde değerlendireceğim. Bakalım artık neler yaşayacağız bu bültende diyelim. Şöyle baktığımızda bu üç maçımızın da bize getirdiği oran Start Waalwijk maç sonu bir, Sociedad Atletico Madrid beraberlik ve Arsenal City maçında handikaplı City galibiyetini bize getirdiği oran on bir buçuk oran yapıyor. Gayet güzel bir oran ama zor bir oran tabii ki. üç maçın bir arada gelmesi çok zor bir ihtimal olarak duruyor ama hadi bakacağız sonucuna. Buna sistem iki üç, yani en azından ikisi geldiğinde e, kesinlikle zaten artıda bitiriyorsunuz arkadaşlar. E, özellikle Sociedad beraberliği geldiğinde çok güzel bir e, kazanç olmuş oluyor iki tanesi ama yine Arsenal ve Start maçları geldiğinde de artıda bitiriyor kendisini kuponumuz. Ama şöyle yapalım bakalım risklere göre ne oluyor? dört liraya yirmi yedi e, lira getiriyor size. Yine sekize elli dört lira getirir. İşte kırk lira iki yüz altmış lira gibi getirir. Tekrar söyleyelim, iki tanesi geldiğinde de rahatlıkla artıda bitirirsiniz diyelim. Ve bu şekilde bir denemeniz de olabilir. Tabi ideallerini de söyledim arkadaşlar bu maçların. Diliyorsanız idealleriyle siz e, devam edebilirsiniz bu maçlarda da. E, Salı günden böyle, çünkü çok fazla talep geliyor yüksek oran denemeleri yapalım diye. Yüksek oranlar genel itibariyle beraberlikler falan denemedir arkadaşlar. Ama en muhtemel tercihleri sizler için oluşturmaya çalışıyorum. Bunu da unutmayalım.
Evet, tekrardan beğenileri yükseltelim arkadaşlar. Kazansak da kaybetsek de her zaman en ideal ve mantıklı tercihleri sizlerle buluşturmaya çalışıyorum. Kimsenin aklıyla dalga geçmiyorum. Kimseye de umut tacirliği yapmıyorum. Bu oyunun bir gelir kapısı ya da kazanç kapısı olmadığını iki gündür kazanmış olsak da sizlere bir kez daha hatırlatıyorum ve bu linçle oynamanızı yine tavsiye ediyorum. Ama son kararları da size bırakıyorum. Evet, sonraki bültenlerde görüşmek üzere. Tekrardan bol şans diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.